Çok değerli hocalarımız, velilerimiz, kıymetli öğrencilerimiz, böyle güzel bir ortamda bizleri misafir eden, böyle güzel yavrularımızın arasında bize bu imkanı sunan Rabbimize hamd ediyoruz. Onun Resulüne ve bütün Resullere salat ve selam ediyoruz. Programlar insanların yaptıklarını, nelerle meşgul olduklarını sergileme babından çok ama çok önemlidir. Yapılan her şeyin bir vitrin kısmı var, bir de arka planı var. Biz vitrin kısmını görmeye şu an geldik ama bildiğimiz gibi bunun arka planında çok büyük emekler var, çok büyük çalışmalar, alın teri var. Dolayısıyla bu yavrularımızın içerisinde, o yavrularımızla iç içe olarak yapılan programlar bizim diğer tüm programlarımızdan çok farklıdır. Şöyle bir tabir kullanılır: masum olan verdiğini tam olarak almaya çalıştığın ve sana olan ilgisini karşılıksız yerine getiren çocuklardır ve bir de engelliler dediğimiz özel bireylerdir. Özel bireylerle alakalı programda da çok duygulanmıştık. Öyle diyordu öğretmenlerinden bir tanesi. Diyor ki bu çocuklar ya da bu gençler o kadar insan dışarıdan bakınca çok farklı görüyor. Ama işin içerisine girip onlarla ilgilenmeye başlayınca onların karşılıksız sevdiklerini insan fark ediyor ve hiçbir şey gözüne gelmiyor. Yorgunluk, ter vesaire hiçbir şey gelmiyor ve alabildiğince çalışmak, çalışmak, çalışmak istiyor. Tıpkı onlar gibi çocuklarımızla ilgilenmekte, çocuklarımızı hayata hazırlamakta, çocuklarımızı geleceğe hazırlamakta bizim için vazgeçilmez ve en önemli çalışma alanlarımızdan bir tanesi. Onların masum yüreklerine dokunabilmek ve onlardan o karşılık beklemeden yapılan o ilgiyi, o sevgiyi hissedebilmek bizim için olmazsa olmazdır o açıdan. Onun için bu yavrularımızı bu yaşlarda biz eğitip onları hayata hazırlama noktasında besmele ile çocukları başlatabildiğimiz, evine girerken, evlerdeki yemek yerken, yemekten sonraki yaptıkları dualara ve anne babaya olan o masum bakışlarını Biz bu yaşlarda kontrol altına alabilir isek, emin olun geleceğimiz çok daha parlak olacak, çok daha nesil yetiştirme açısından güzel günlerin bizi beklediğini söyleyebiliriz. Onun için bu yavrularımızla ilgilenen diğer bölge yatılı Kur'an kursumuzdaki o dört altı yaşlar ve Yalıköy'ümüzdeki dört altı yaş çocuklarımızla ilgilenen hocalarımız, onları özellikle tebrik ediyorum ve tabii ki bu mekanlara çocuklarını gönderip onlarla ilgilenen ve bütün her türlü ilgisini onlara yoğunlaştıran velileri tebrik ediyorum. Ve buraları tahsis eden bize, özellikle muhtarımızın, dernek başkanımızın, diğer ilgilenen arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin bu ilgilerinden dolayı ki önümüzdeki sene inşallah bu artması gerekiyor. Artarsa devam eder bunlar, yoksa eksilirse, belli bir noktaya gelirse o zaman farklı bir alternatif işin içerisine girebilir. Madem ki burada böyle bir potansiyel var, o zaman yavrularımızı buralara belli bir sayının üzerinde yönlendirebilir isek, o zaman bizim açımızdan da çok farklı olacak. Buradaki eğitim veren hocalarımız açısından da, velilerimiz açısından da. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Yavrularımıza ve onları yetiştiren hocalarımıza başarılar diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.